Merhaba, bugün tanıtacağımız ürün H T C'nin bir numaralı ürünü. Ee, üründe derece, nem, saat ve alarm e, vardır. Tarih de gösteriyor ayrıyeten. Ee, ürünün arkasında bir tane deneme pili bulunuyor. Tabii bunu denemek için koyuyorlar. Bu ürün, bu pillerin daha iyisini ve kaliteli olanını siz kendiniz alıp koyuyorsunuz. Sadece ürün çalışıyor mu diye denemeniz için arkasına bir tane pil koymuşlar. Ürün şu şekilde. Üstünde koruyucu bir tane filmi var. Onu çıkartıyorsunuz. Arka kısmında kapağı var. Kapağını açıp pilini takıyorsunuz yerine. İsterseniz bu ürünü asabiliyorsunuz. İsterseniz masanın üstünde böyle tutabiliyorsunuz. Ayrıca burada bir tane de reset tuşu var. Bu reset tuşuyla diyelim herhangi bir hata oldu ekranında. Buna basarak düzeltebiliyorsunuz. Şu anda e, ürün çalışıyor. Derece, nem, saati ölçüyor. Tabi bu hemen şimdi taktığımız için doğru ölçmeyebilir. Bu e, koyuyorsunuz buraya. Yaklaşık bir on on beş dakika içinde kendisi otomatik ortamın sıcaklığını algılıyor ve ona göre ekrana yansıtıyor. Saat ayarlamak için bakın şu an mesela derecesi daha şey oldu, değişti. Bu mod tuşuna basarak takvimini, saatini ayarlayabiliyorsunuz. Burada minimum ve maksimum ayarı da var. Ee, bugün gün içerisinde kaç derece yükseldi, kaç derece oldu diye. Buraya basılı tutup on iki yirmi dört saat ayarı, ayarı var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela diyelim saat şu an iki, basıyorsunuz. ikiyi diyelim beş geçiyor. Tekrar basıyorsunuz. Buradan takvim çıkıyor. Takvime yazıyorsunuz tarihi. Tarih diyelim yazdınız bu şekilde. Diyelim dördüncü ayın on dördü. Saat ikiyi beş geçiyor. Bu şekilde basit bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece bu tuşlarla yukarı aşağı diye ayarlıyorsunuz. İsterseniz duvara asın, isterseniz masanızda bu şekilde tutun.